Arkadaşlar merhaba. Tuncay Tüntaş kanalına hoş geldiniz. Hepinize saygılar, sevgiler.
Öyle değil, öyle değil.
Nasıl?
Sen söyle, ben ağzımı oynatacağım, tamam mı abi?
Ha, öyle mi yapalım?
Tamam. Hadi söyle.
Arkadaşlar merhaba. Ben Ali Can Akçasu. Yine bir gömme videosuyla <laughs> birlikteyiz.
Niye demedin?
Arkadaşlar Ali Can Akçasu'yu son videoda gömmüştüm. Abi dedi bunun altında kalmam dedi. Ben Ali Can Akçasu'ysam dedi Şükrü abime dedi en kralından bir koli kuş getireceğim. Ben de dedim delikanlıysan getir ulen dedim. Dedim miydi?
Evet.
Öyle bir şeyler dedim. Şimdi o gazla soluğu burada aldı arkadaşlar.
Ben gazla çalışmıyorum ama.
Hale nefes nefese.
Gazla çalışmıyor, direkt benzin.
Şimdi sağ olsun şaka bir yana ben Ali Can'a video dışında da zaten takılıyorum. Ee, kızabilir. Sıkıntı yok. Sağ olsun geçen videoda söylediği gibi on tane var Ali Can.
Evet, son tane.
Bakacağız, sayacağız tek tek.
Say, say, say.
Saymayacağımı sanıyorsan yanılıyorsun Ali Can.
Tamam, say sayacağız, oradan işaretleri de çıkarsın bir, iki diye.
Yok, o kadar uğraşamam ben.
Uğraşırsın, uğraşırsın.
Şey yapalım.
Yok, benim zamanım yok.
Eksik çıkarsa buradan tamamlayalım.
Yaparsın, yaparsın.
Çok zekisin kardeşim.
Ya sıkıntı yok, bize hile orada yok.
Şimdi neler getirdin neler bir bakalım. Şöyle göz ucuyla baktım ama karga değil zannedersem bunlar.
Neler neler getirdim abi, şurada benim uçurduğum bir çorum var. Bunu her yerde bulamaz. Oyunlu.
Şeytan tepe mi diyorlar bunlara?
Yok, şeytan tepe değil ya, bu değişik bir tepesi var. Pis
Melek olmadığı kesin.
Ne?
pis burun, pis burun diyoruz biz bunlara.
Pis burun. Her yerde başka bir şey değil.
Hı, bu şey yani bıyıklı abi.
Ama burnu da temiz aslında hayvan.
Yok.
Pis bu. <laughs>
Pis burun diyor yani, iki çift taraflı ya abi.
Anladım, kapalı diye.
Hı, şeytan tepe olsa bak basık da değil, şey de değil.
Tamam uğur. He. Ya anlamıyorum, ben böyle görünce bir duymuşum ya şeytan tepe, hemen bir çok
Pis burun.
Ben, ben
biliyormuşum gibi.
Erkek bir tane e, çorum var burada abi.
uçumuna bakarım.
Tamam.
Sonra bir tane e, yakalama tip var abi. Çok bir saat iki saat şeylerde uçuyor. Noktada uçuyor.
Sen bunları uçurduğun kuşlar mı?
Evet, uçurduğum kuşlar bunlar benim. Şeyde e, do, dolapçı kümesinde.
Test ettin, onayladım diyorsun. Aynen, güzel.
Sonra bir tane de dişi çapar var abi. Yani yani bu kuşu
Dur acele etme de kuşları bir görelim.
dişi çapar.
Açı iyi mi güneşte?
Ne? Yo yo güzel, sıkıntı yok, görüntü güzel.
Açı iyi mi?
Nasıl abi? Şurada ufak bir sakalı var.
Güzel maşallah.
Başka ne var? E bu şu.
Ne oldu? Üç, iki mi oldu?
Üç oldu. Ha iki miydi? İki oldu. Lan az çakal değilsin.
E, üç oldu. Bir dakika dur abi, sen bırak abi.
Benden de çakal bu ya.
Burada benim bir tane uçurduğum erkek dolapçı var. Ayağı markalı.
Senin markan var.
Yok benim değil ya. Bayrampaşa markası.
Hı.
Sonra bir tane e, yavru telli var. Enseli hayretten. Kelebek.
Bunu şimdi hemen uçuralım.
Big Big de abi ya.
Aynen.
Az önce bir tane yakaladık, sana göstereceğiz ne diyor.
Tamam tamam bakarız. Sonra bir tane Miro var abi. Burada.
Miro mu bu? Orijinal Miro mu?
Ya o kaplama işte abi.
Yok.
Hı.
Ya paslı Miro diye yutturacağım bize.
Yok, buna paslı demiyorlar da.
Aha, evet evet. Ya İşte Miro ile çalışmışlar.
Ne diyorlar?
Bunu çalışmışlar.
Ha, çalışmışlar, pek becerememişler herhalde.
Çalışma kuşu abi. Evet.
Ben çok anlıyormuşum gibi.
Sonra başka ne var abi?
Erken paydos etmişler.
Atıyor.
Arife gününe denk gelmiş, yarım gün çalışmışlar.
Bir tane baska var abi.
Baskada mı var? Oo.
Hı, bir tane sazlı baska var erkek.
Bu dönekle kırılmış.
Yok ya.
Nasıl yok ya?
Bir dakika.
Dönek.
Kafasından belli.
Yok o kadar gagası uzun değil abi.
Bir göstersene Allah aşkına.
Bir
Kaf tipini
Değil abi.
saniye abi. Bir saniye.
göstereceğim. Ben girince direkt döneğe benzer.
Değil abi. Değil abi.
Ya şeyden değil. Ben kendi fikrimi söylüyorum.
Değil değil abi bak.
Suratı göstersene.
Dönek olsa uzun olur.
Yok, toplu gaga ya. Şey
He?
Toplu.
değil. Yok. Toplu, uzun değil.
Ama bana döneği andırdı.
Kısa da değil, uzun da değil.
He, değil mi?
Sonra bir tane var abi, bu da o şey.
Aa, bunun rengi güzel.
Bunu Suriyeliler ve filo kuşu besleyenler, filo kuşu isteyenler e, çok sever böyle kuşlar abi.
Büyük. Aa, büyük kuş.
Vay, aynalı. Serhat
Gümüş, gümüş diyorlar.
Bak kuş güzel ha.
görmesin diyor ya. Gümüş tam o şeyde Mardinler'de aynalı diyorlar ya.
Hı hı.
Yedi oldu, yedi.
Buna gümüş diyorlar.
Yedi mi oldu? Bak a, kardeşi sayıyor. Yine abi diyecektim.
Ama <laughs>
Bir tane miski var.
Şebap.
Takkalı şebap.
Bu uçmayanlar şebaplardan mı?
Hı hı. Bu da yerde kalsın diye getirdim bunları da hani.
Aynen.
Kuşların hepsi.
kedi kapsın diye.
Süs olsun diye.
Yok, kedi
Bak kardeş orada hemen diyor kedi kapsın diye.
Bu, bunu iki sayıyoruz, dokuz oldu. O şebabı iki sayıyor.
Bu da erkeği var ona. Takkası, takkası kulaktan kulağa.
Ha, bu da şebap. Şebaplar güzelmiş.
Hı. Paçaları kırıktı, çektim paçaları.
o kendini toplar.
Başka ne var?
Fiko kaç oldu?
Şebaplar
Şekeri var.
Şeker, şekeri, e,
katladı, dokuz oldu. Aynı kuşu çıkartıyor kuyruğundan, kafasından.
şekeri bir tane e, erkek var, kelebek bu da.
Yok, bunu yeni çıkarttı ya.
Dur acele etme, bir kuşu görelim ya. İnsanlar kuşa doysun. Güzel maşallah.
O tip yine geldi bak tip.
Ya o tip bizim zaten.
İyileşmiş.
Neyin tipindesin sen?
Yakalayamıyor ya, bilmiyor diyordu ya. Kimi tipi o?
Sonra başka ne var abi?
Kaldı mı göstermediğimiz?
Kaç oldu bakalım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Şöyle hepsini birden göstereyim.
on bir tane var.
on bir tane mi?
Aa, on bir. Ha, şunu saymıyorum.
Ya niye onu sor? Kuş mu değil mi abi?
Hayır, bak şimdi.
Bir dakika, o kuş değil mi?
on bir ya.
Hepsi nimet değil mi?
Ben
Ekmekle domatesle.
Aynen.
tamam, bu da bonus artı bonus oluyor işte.
Ya bırak sen şimdi bonusu bonusu.
Tamam, on bir.
Abi adam on bir kuş getirdi mi?
Tamam.
Sen kuş sözün...
Sözünde durdu mu?
Ben on beş tane getirecektim hatta.
Bir dakika ben...
Büyüksün. Teşekkür ederim.
Bak şimdi Alican Yüzü.
Estağfurullah, Allah büyük.
Ben kendisine dün ne yazdım?
Tamam.
on tane kargayı nereden buldun? Yazdım mı?
Evet.
He, sırf seni kızdırmak için, takılmak için. Ha, on tanesi karga değil.
Karga değil.
Ee, bir tanesi sayılır.
Evet.
Güzel kuşlar. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Rica ederim.
Allah razı olsun.
Rica ederim abi, ne demek.
Bereketli olsun. Seninle arttırsın. Soyusunu, soyunu da, soyunu ve sayısını daha çok arttırsın.
Allah razı olsun.
Ben de bir küfür edeceğim sana.
Ben <laughs> hayır, alışık değilim ya böyle şey
Koyunu falan değil misin?
Kaçak geldi, kaçak abi.
moduna.
Abi.
Aha kaçak da geldi. Bu da gelsin on bir olsun. Ya, yere fazla hızlı vurma.
Tamam.
Evet Alican Akçasu
Aha.
Çık çık. Boşaltayım içeri.
hiç bakmıyor yüzümüze.
Belki bakar.
Bakıyor abi, nasıl bakıyor?
Ben göremiyorum o zaman baktığını.
Aha geldi geldi geldi. Gel abi.
Sıktı ama bize sıkmadı ama döner şimdi.
Sıkıyor sıkıyor arkamızda.
Geliyor arkadaşlar. Kuş geliyor.
Bak aşağı aşağı bırak bırak kaldırma.
Fazla kuşları...
Tamam indir bak tamam. Gel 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 gel.
Evet bir baska.
Kaldırma.
Bizim kuş değil değil mi o?
Yok yok abi.
Bizim şekeri var bir tane.
Yok yok o değil.
Şükrü kuşları heyecanla çıkarıyor.
Arkada.
Dönüyor, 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 dönüyor.
Dönüyor, dur bir dakika.
Arkadan dönüyor.
Nerede?
Bak açıktan geliyor.
Nerede? Aa geldi burada burada. Dur abi onu salma abi.
Gel indi
Bak indi
Abi sa
indi indi indi.
indi indi.
saatlik kuşla kuş mu indirilir abi? Kafaya bak ya.
Yok be, saatlik değil o.
Abi tamam da onun peşine takılacak. Sen nasıl bir kuşçusun ya?
Takılmaz. Nerede?
Aa burada burada.
Neyi kaldırdı ki?
Gel.
İndi indi hadi.
Aa burada burada.
İndi mi?
Kaldır, kaldır.
Hani lan?
Aa burada, burada, burada bak.
Ulan hepiniz burada diyorsunuz.
Miski baska ha, miski baska.
Aynen.
Oğlum ben ne diyorum ki bizim bir miski baska vardı, o olmasın.
Miski baska değil o ya. Şey, bizde burada miski baska yok ki.
Vardı bir tane.
Vardı var.
Bizde rakı, bizde rakı var.
Uzağa, uzağa gidiyor.
Tamam, miski sağda.
Bizimkisi burada mı Şükrü?
Aynen.
Tamam, bizimkisi buradaysa kaçaktır.
Abi biliyor musun?
Döner o, döner.
Kebap mı abi? Ne döneri?
Saf ayaklarına gitmeyelim yani.
Döner diyor döner. Kebap dedim ben de.
Bak aldı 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 aldı.
Nerede?
Alican espri yapmış arkadaşlar.
Sağda.
Anlayanlar anlatsın.
Üstümüzde bak, kendine bak, o başka ya.
Bu işte.
Aa bu değil mi? Bu değil mi abi?
Ee, Kalk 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 kalk.
Sazlı işte.
Tamam üstümüzde diyorum, şey yapmıyorsun
Çatıya dur.
Geldi geldi geldi.
ki.
Aa burada burada.
Yem salla.
Aa çık. Çık abi çık çık çık.
Aynen. Güzel.
Çık.
Ya bu bizim kuş değil mi?
Yo.
Yok. Üstünde marka var.
Tamam tamam sakin ol tamam.
Ben kendi kuşumuzu tanımıyorum arkadaşlar.
Biraz yem yesin, dur sakinleşsin. Dinlensin.
Direkt kümese girecek o, kümesi aç.
Yem ha. Girdi mi lan?
Girdi vallahi.
Şaka mı diyorsun?
Lan oğlum Şükrü senin kek diyor lan.
Ya.
Hayır, kaçak dediğimiz şurada abi bak.
Ay zoomlamayı unutmuşum.
Aa.
Sen yanlış kuşa bakıyorsun.
<laughs> Zoom'dan çıkmadı.
Ya inmiş, aha inmiş.
Kaçak solda. Orada işte indi diyorum ben sana ama sen yanlış kuşa bakıyorsun.
Çık çık abi çık tamam.
Kaçak burada.
Şükrü, Şükrü.
Ben de diyorum lan yumurtaya gitti yattı.
O değil.
Şükrü, ben size diyorum o kuş bize arkadaşlar Şükrü'ye bak ya, adamı kekliyor ya.
Vay. Abi çok güzel ha, Miro baskı şey neydi? Gel.
Gel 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 gel.
Gel.
Tamam.
Kaçak burada. Ali Can'ı
Bunlarda da var miski baskı ama bu kaçak olan bu.
Ali Can'a bir tro troll yaptı.
O değil değil. <laughs> Fake yaptım.
Ben de diyorum ki lan bu ne lan diyorum kendi kendime. Gel.
Ne at mı çağırıyor lan öyle?
Ya siz ne anlarsınız İstanbul dilinden ya.
Gel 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 gel.
Kalksın.
Yok o bizim bizim kuş kalktı da.
Arka tepe, arka tepe.
Tamam onu bırak, onu bırak.
Kalktı mı baska?
Yok yok duruyor duruyor.
Bas,
Geri.
Sen ne bileyim kalktı maktı diyorsun.
baskı orada baskı.
Aa burada burada bak burada.
Sen kimden yanasın ya? Bak oyarım seni ha.
<laughs> Güzel fake.
Azıcık Şükrü'nün hatırı var diye takılmıyorum.
Şimdi ben bunu alacağım onu dur.
Sen o sandalye seni taşımaz.
Kuş gelecek zaten, bırakın. Kuş biraz dinlen, kendine gelsin.
Aynen dinlendirmekse asıl.
Sen
Attı bak Mardin. Ya abi Mardin kuşuyla kuş mu kaldır be?
Bak inecek o şimdi, sen canını sıkma.
Gel.
ya inmeyeceği tutsa?
Bunları salayım mı?
Gelecek o.
Yok abi dur onlar.
Kuş yok ki, bakmıyor ki kuş.
Orada orada.
Arkada.
Kuşu ben de göremiyorum.
Abi burada gördüm.
Alican gözlüğü vereyim mi?
Yok be abi yüzünü verme.
Kuşu şu an ben de görmüyorum arkadaşlar. Alican orada diyor. İnşallah oradadır.
Vallahi orada ya, tam buradan gelince gözüküyor.
Aa burada gel bak.
Dur kamerayı göstereyim. Kamera görsün yeter.
Bak burada gördün mü?
Sen kalkmayaydın iyiydi.
Ben mi?
Bak gördün mü abi? Buradan gözüküyor, gel bak.
Arkaya gel.
Ben göremiyorum.
Celal abi.
He, şu an gördüm. Tamam, o aradan görünüyor. Şurada kuş arkadaşlar.
Geliyor mu taraftan?
Kuşumuz burada duruyor. Ben şöyle biraz kenara gideyim. Kuşa yer açayım inmesi için.
Hadi aç yaboz geldi. Ya bir şey bozuldu. Yaboz geldi, yaboz geldi.
Yaboz onu uçurmasa iyi. Bizim kuşlar her zaman olduğu gibi tok.
Ne? Ali abi seni buradan kınıyorum.
Ben de kınıyorum.
Abi bu saatte kuş mu doyurulur Allah rızası için ya.
Hafta sonu kuş doyurulmaz.
Kının kının.
Hafta sonuna değil abi ya. Saat sekizde yem verilir abi. Kümes kapatırken verilir abi yem.
Bu sabah akşam veriyor, bir de sabah veriyor.
Abi kuş ne uçar ne de eder. Ben de diyorum bu kuşlar niye uçmuyor anasını satayım.
Evet arkadaşlar, yine sizi like totemini alıyoruz. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Mardin geldi. Saatini doldurdu Mardin.
Ee, o kurban olması. Nasıl var demiş.
Ne diyorsun Şükrü arkadan? Arkamdan konuşma lan.
Arkandayım zaten, ne yapayım?
Evet.
Hayır, saatlik Mardin'in atılmaz falan diyor ya bak baskın gibi geldi kondu.
Tamam da başka işte kelebeklerle uça uça öyle olmuş o kuş.
Yok sabahtan beri yoruldu hayvan. Ha, geliyor geliyor kafayı çıkarttı.
O bizim baska.
O baska baska.
Hadi Alican, hadi Alican.
Aa burada bak solda.
Bana da dişi lazımdı Alican, çabuk yakala.
Ya o kuş erkek, onunla ben, o benim. Ben baska erkek istiyorum.
Ay dişi o be.
Nere senin ya?
Benim ya.
Nere senin ya?
Benim.
Aa, öyle kanun mu var ya?
Tabii.
Gelen yakalasın benim benim.
Oylama yapalım.
Biz ne yiyeceğiz?
Oy...
Oylama yapalım.
Ya bırak şimdi, burada oylama size, seni seçerler.
Hayret bir şey. Arkadaşlar gerçi e, doğmamış çocuğa don biçiyorsunuz.
<laughs> Aynen.
Celal, Celal Bey.
Bey.
Duydun mu ne dedi?
Ne dedi?
Oylama yapalım dedim ya, oylama yaparsak seni seçerler diyor. Aha, geldi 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 geldi.
Nereye geldi oğlum ya?
Nerede o değil, o değil.
Gözlük var ya, göremiyorum rengini.
<laughs> Gözlüğü gözükme.
Seni kekliyor ya.
<laughs>
Ama demin iyi kekledi ha.
Bakayım.
Tamam da ben dedim abi size sazdım olmaz normalde de.
Ay.
Ama ben sana dedim o kuş bizim vardı ya, aynı kuşla benzer.
Gözlük var ya, miski zannettim.
Kaçak da kendisi girmiş diyor.
Evet, çayımız hazır.
İneyim mi? Yok bekle, şu kaçağı yakalayayım da hallederiz.
E, getireceğim diyorsan iyi söyleyeyim.
Yok sıkıntı yok. İnelim az sonra. Alican Akçasu'nun genç arkadaşlarımıza eğitimini nerede?
Evet. Tamam kızım, Şükrü abin gelir alır şimdi. Tamam, ben video çekeyim.
Göstereceğiz.
Tamam. Şükrü. Sana zahmet. Tamam.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Şükrü tam bir hizmet adamı ya. Maşallah.
Evet arkadaşlar, action'ımız devam ediyor.
Nerede bu baskı?
Videomuza, kanalımıza ilk kez denk gelenlerden abone olmasını rica ediyorum. Hedefimiz elli bin aboneye ulaşmak.
elli bin abonede çekiliş.
Çekiliş duyurusunu yaptık zaten. Ee, dün arkadaşlarımız senin gibi sağ olsun bir koli kuş getirdiler. Onları da katacağız. Hediye edeceğiz. Buraya gelebilen. Alican gel. Şöyle bir şey yapalım mı?
Ne yapalım?
Senin oraya yakın arkadaşlara da sen versene çekilişte kazan.
Veririm tamam.
Tamam, söz mü?
Söz.
Arkadaşlar avcılar civarında olanlara da Alican verecek.
Ben de veriyorum.
Sen de mi veriyorsun?
Ben de veriyorum.
Fiko sen de veriyor mu? Niye lan?
Ya sus sen, sen, sen yetimsin, sana kuş topluyoruz, sen ne diyorsun gibi de ben de veriyorum.
Ama şu an çekilişteki kuşlar bununla emanet ettik.
Bende ya emanette kuşlar var. Sana tabii o video daha gelmedi.
Daha video yayınlanmadığı için.
Yani ben ona istinaden diyorum zaten.
Ya.
Arkadaşlar yüzler, yüzlerce çok atmış olacağım. Onlarca kuş vereceğiz. O kadar da atmayayım yani. Yalancı olduğumuz <laughs> tam ortaya çıkmasın.
Ya <laughs> altından kalkamayız sonra.
Ee, kalkamayız. Onlarca hediye kuş et, hediye vereceğiz.
Bak az önce bana diyordu saatlik kuştan kuş makinesi şebabı çıkarmış.
Ama o saatlik değil.
Şebap şahatlık.
Aha susun, kuş geldi.
Ya dur bu değil değil dur. O bir kere olur dur. O bir kere olur.
Kuş hali orada mı?
Aha.
Yok yok. Yok o sarı. Kaldırma.
Ama tek kalırsa gider o kuş.
Ama şuradan iki tane kalas alalım diyorum. Bir tane merdiven yapayım şuraya.
Yapalım.
Dört basamaklı yapsak yeter bize.
Bence de.
Şuraya bir çıksana abi.
Ahmet'e dedim, Ahmet dedim sen getir ben yaparım.
Abi oraya yuvanın üstüne çıkabiliriz ancak.
Buradan çıkayım mı?
Ya düşe orası sakat. Kırık. Köşeye gelmiş. Ha kafasını görünüyor.
Aha köşede aynen.
Kafası görünüyor.
Bakayım.
Kapısı.
Kafasını görmüşük.
O değil değil.
Değil mi? La o değil, bu değil.
O değil o kalktı.
Kuş yok o zaman. Bizi mi?
Daha geride daha geride.
Bizi mi kekliyorsunuz?
Evet. Evet.
Arkadaşlar tekrar merhaba. Kaçağımız yalan oldu. Ee, biz de çayımız geldi. Burada e, sohbet ediyorduk. Videoya devam edeceğiz dedik. En azından videoyu kapatalım. Ben bu arada Ali Can'ın kuşlarını Instagram'da atmıştım. Balina güvercinleri diye e, profil ile yazan bir arkadaşımız. Tabii videoda kuşları görmedi. Sadece attığım fotoğrafta görmüş. Ali Can'cığım şöyle.
Evet abi.
E, bir koli yerine iki tane güzel getirse daha iyi olmaz mıydı? Yemin kilosu dört lira beş lira. Kuşlar da beş liralık kuşlar demiş.
Ama ben cevap vereyim mi?
Önce bir Ali Can'dan alalım. Ama kuşları sadece fotoğrafını gördü.
Ali sana söz hakkı doğdu. Sana ne oldu?
Tamam tamam da yani şimdi o arkadaş galiba kuşları beş tane kuş besliyor.
Hı.
Ee, insan nasılsa, nasılsa karşısındakini öyle görürmüş ya abi.
Alo.
Ee, beş liralık kuş besliyorsa o onun verdiği yem beş liralık.
Hala işte misin diye merak ettim de. Tamam canım, kolay gelsin.
Ben yemin ediyorum seksen beş milyonluk yem veriyorum.
Yok. Şey ya,
Abi
Kilosu.
çatıdayız ya, onun için sorayım
evet
Yok bir çuvalı.
dedim.
yok çuvalı.
<laughs>
Kilosu, adam kilosunu söylüyor beş altı liradır.
Çatıdayız. Ee, Fikret falan da burada. Alican Aksusu falan hep beraber da bir sorayım dedim.
Ya o zaman beslemeyecek abi kuş. Ye, yemin hesabını yapan insan kuş beslemeyecek abi.
Hayır hesabı değil. Kuşları demek ki beğenmemiş arkadaş.
Ya kimseye...
Tamam beğenmemiş de adam da Şükrü'ye göre kuş getirmiş.
Ya gördü, fotoğraftan görmüş.
Heh, ben de bu adama göre...
Aa,
Bak bu da Şükrü'yü
Besleyiciye göre kuş
Ali sen de
gömüyor.
getirmiş.
ağır konuşuyorsun şimdi.
Sen şimdi...
<laughs> Yalan mı oğlum?
Bu da Şükrü'yü gömdü.
Ne demek Şükrü'ye göre kuş getiriyor demek?
Hayır çatal, çatalları...
Ya bir dakika şimdi bir şey söyleyeceğim. Ee, bir dakika abi.
Abi şimdi...
Şimdi şu kuşu yok yok.
Koy oraya, koy kutuya.
Şimdi şu kuşu bir mezata atsan yüz liradan aşağı kimseye vermezsin
Koy gitsin.
Balina, balina neydi?
abi. Doğru mu abi?
Güvercinleri.
Can.
Balina güvercinleri arkadaşımız şimdi şu kuşa beş lira, tamam beş lira diyorsa
Ya şimdi arkadaşlar fikrini söylemiş.
Pazarda ben bu kuşu iki yüz iki yüz elli lira.
Aha gitti kuş. iki yüz liralık kuş. Olacağı buydu.
Alican yem at yem Alican dur.
Kaçak yakala.
Nazar geldi. Kepçe var, kepçe.
Yem at abi yere.
Kepçe var lan.
Yem yok ki.
Oğlum nasıl makasladınız? Kuş uçuyor lan.
makas yok bunda ya.
Makaslı arkadaşlar görüyorsunuz. Makaslı kuş uçuyor.
Dur dur Alican yem atayım.
Yem atsın, kepçeyle alın.
Dur Ali at abi.
Nerede yem?
Arkadaşlar. Alican'ın getirdiği kuş firar etti.
Alırsın. Bakıyor yere bakıyor. Alırsın. Çatıya kalkmasın. Tamam alırsın alırsın tamam.
Tamam tamam Ali sen de kuşla doyurmak için.
Zaten güzel kuş olsaydı kaçardı ya.
Kimse atmasa kuşu uçurmaz.
Ya bırak şunu ya.
<laughs>
Kürekle atıyor.
Abi hayvan iki gündür
Diyorum ki güzel kuş olsa kaçardı zaten.
Hayır hayır şey kutunun içinde dünden beri.
hayvan iki gündür kutuda zaten.
Takılıyorum ya, takılıyorum.
Al.
Ali abinin ayarları.
Dikkat edin, dikkat edin.
Tamam bunu sal.
Al adamın getirdiği kuş neyini kötülüyorlar?
Sal abi sal.
Ya kötüleme değil ya.
Adam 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 bir laf söyledi öyle gırgırına söyledi
Okuduğuma pişman ettiniz beni.
Sal şebabı
yani.
Okuduğuma pişman ettiniz beni ya.
sal abi.
Kusura bakma balina güvercinleri kardeşim.
Sal abi.
Niye bize laf söyleyince kusura bakıyor da şimdi.
Sen kusura bakar.
Sal abi.
Oğlum onu da kaçırırsınız lan.
Adam hadi.
Bak bak.
Makasta.
Hepsi aç lan.
Dün ben kümese mi koyacağım
Dişi erkek.
Ver ver, ver yerleri ver yerleri
abi bunları?
Dişi erkek.
tutsunlar.
Bir şey bu erkek o dişi.
Ee.
Paçalarını da çektim abi.
Hadi bakalım.
Kırıktı.
Paçayı niye çektin?
Kırıktı. Ben sevmiyorum.
Hayvanlar aç ya, yem atın biraz.
Abi kut
Yerler dolu, yerleri temizlesin.
Doğru var yem.
kutuda aç olan kuş öyle yapar.
Tamam tamam, yem baya var.
Sıkıntı yok.
Baya yem var. Bizim şebaplara da benziyorlar. Bizim şebapları mı koydun, ne yaptın?
Şebaplar hepsi birbirine benziyor.
Alo.
Çinliler gibiler.
Efendim.
Bize öyle geliyor. Evet arkadaşlar, e, kaçağımız gelmedi.
Buyur Öztürk abi.
Ali, yorumlayacağım başka kuş var mı?
Abi ben de senle benim bir işim yok artık ya benim.
Bir de senden dinleyelim.
Mardinleri beğendim ama getirdiği üç Mardin'i de beğendim.
Eyvallah görüşürüz.
Tamam.
Mardinler güzel diyorum. Bu?
Kelebek galiba.
Kelebek kelebek.
Aynen.
Kuş da güzel ya.
Çok güzel abi. Kostüme baksana baksana.
Biz Alican'dan dinlemiştik arkadaşlar. Bir de Ali'den dinleyelim.
Aa dolapçı da çok.
Benim kendi dolapçım da abi. Benim kuşlarımın olduğu yere konmadığı için ben de onu buraya getirdim.
Kaçmasınlar, kaçmasınlar.
Kaç <laughs> kaç.
Dolapçısı da çok güzel ha.
Ya şimdi böyle kostüm kostüm dolapçıları yetmiş seksen yüz liradan aşağı vermiyorlar abi. Bu renk.
Doğrudur.
Oğlum üstüme çıkmaya çalışıyorsun.
Ne alaka, ne korkun var ya?
Ya berbere gittiğin zaman berber dayı yok.
Ne bileyim.
Berber dayınca iyi de Şükrü dayınca mı
Korkuyorsan çıkalım hadi.
<laughs>
kötü?
Şimdi bir şey söyleyeceğim abi.
Allah Allah.
Bu da senin dayın sayılır ya.
Bir de bir dakika abi. Şimdi bir kuşları bırak da bir muhabbet beş dakika bir muhabbet edelim.
Tamam. Tamam dinliyorum, kulağım sende.
Aa baska da getirmiş adam.
Baska da var ya.
Başka da getirdim. Celal abi ne dedi biliyor musun? Dönek dedi.
Suratı döneğe benzemiyor mu? Dönek kırması dedim.
Abi toplu Allah'ını seversen.
Kırma.
Ne oldu? Kırma.
Baskanın şeyi yani.
Ya birbirinizi kırmayın da hadi.
Uzun gagası.
<laughs> Yavrum.
Ya.
Ya sen var ya nasıl bir
<laughs>
Çayı doldurmuşsun
Ama yok yok.
insansın ya?
abi sana da.
Kimin abisi falan.
Ya kimin abisi ya?
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Murat'ın abisi ya.
Bak hemen gel. <laughs> Evet bak o mantıklı.
Ee, Celal abicim.
Ya.
Hiç tubaya düşmüyor ya adam.
Şimdi geçen hafta pazar günü bu videoyu diğer haftaya izleyecekler büyük ihtimalle.
Büyük ihtimalle bir haftayı bulacak.
Allah alem. Ee, geçen hafta pazar günü geldiğimde bir akım başlatmıştık.
Bugün ayın dördü mü?
Bir tane Almanya'dan Bunis Tatto mu neyse o arkadaş dedi ki e, Alican getiremez.
Soy ismini adı Tosun.
Etir.
Tosun demek.
Neyse işte Tosun,
Ha.
Okuyor, okuyanlar.
o dolandırıcı olan Tosun mu?
Yok, bu başka Tosun.
Mehmet Tosun neyse işte.
Ee, her neyse iyi kötü söz vermek ilk önce bize namustur abi, anladın mı?
Bu iyi bir arkadaşımız olan Tosun.
Ben babadan öyle bir şey görmedim. Ben söz verdiğim zaman elhamdülillah e, Müslüman kategorisinde girdiğim için Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın bir sözü var abi. Diyor ki o insanın diyor namaz kılıp oruç tuttuğuna bakmayın diyor. Emanet edildiğinde emanete ihanet ediyor mu?
Kesinlikle.
Lan.
Bak emanet edildiğinde emanet ihanet ediyor
Ha.
Salıyorum ama kanadı bantlı ya.
mu?
Tamam, tamam bantlı olmayanı ver bantlı.
Söz verdiğinde sözünü tutuyor mu?
Hava alsın.
Ee, haram helal gözetiyor mu diyor.
Ben bantsız olanı attım sana.
Diyeceklerim bu kadar abi. O arkadaş şimdi dedi ya ben buradan otuz kilometre uzaktan geliyorum. O da e, kaç kilometreyse artık o Çorum abi kaç, kaçar o, o taklacı.
Bantlayacak ya.
Bulamaz ha onları kimse hiçbir yerde bunu. Ee, otuz kilometre uzaktan
Alttan öyle.
Buraya karga getirmedim.
geliyoruz. Ya karga marga yani e, sonuçta
Sonuçta getirdim.
Yok.
getirdim yirmi tane.
Allah Allah abi. Yok karga değiller ya.
Ya sen dedin ben senin tarafına geçiyorum olmuyor, bu tarafa geçiyorum olmuyor. Sen güzel kuş getir.
Abi senin dedik senin ne dediğini anlayamıyorum ben abi, bilmiyorum.
Güzel kuş get. Güzel kuş getirdi diyorum ben. Adama da diyorum ki,
Heh.
Frekans tutmuyor.
balinacıya diyorum ki, bu adam
Balinacı.
Balinacıya demiyoruz biz abi şu an. Sen Almancıya diyoruz.
Almancıya mı? Tatlıya diyoruz ki bunlar kötü kuş değil, güzel kuşlar getiriyor.
Bilmem bir dakika. Ben ekran görüntüsü almıştım abi.
Yapma, adam o kadar takmış.
Yok yok o kadar uyuz oldum.
Çok içine oturmuş.
Gel abi gel gel. Gel yakınlaş.
Vay.
Yakınlaş video gel abi.
Tamam sen oku oku.
Abi diyor ki bak burada. Bak şu videonun altında.
Tamam oku. Görünmez zaten, ışık vuruyor.
Evet.
Diyor ki e, ne Blue Blue Style tatlı. Bu Esenler Style gibi. Şükrü abim adam ne dedi? Kuş getiririm. Getiririm. Alican on kuş getirsin. Yeminle söylüyorum. on kuşuna karşılık bak on kuşuna karşılık ben yirmi kuş vereceğim. Ama bırak on kuşu beş kuş getiremez maalesef yazmış bak.
Belki seni gaza getirmek istiyorsun.
Tamam oradan konuşma konuşma oradan başladı evet.
Ben gaza gelmem. Ben gaza ben abi söz vermişim. Müslüman adam söz verdi mi tutar abi, anladın mı? Sözü erkekler verip adamlar tutar.
Tamam şey, şimdi e, Tato'yu bekliyoruz yirmi kuş versin diye.
Bu da makas. S T kalkan bu değil miydi?
Bir dakika. Şimdi e, Şükrü abi de yazmış ki kardeşim tartışmaya gerek yok. Allah senden de Alican'dan da razı olsun. Maksat muhabbet gördün. E, ben zaten mezattan sevdiklerimle alıyorum. Kuş için kalp kırmaya gerek yok. E, Şükrü abi tekrar yazmış. Örnek vereyim bir tane birader bir kuş küplemişler, değerli tutmuşlar.
Benim işim yok zaten yazıyorum.
Bir de ben o kuşu sahibine verdim. Ağlamanı, ağla, ağlayanın malı gülene yaramaz. Bir kuş içinde değmez ama.
Şimdi o zaman söz hakkı Toto'ya, Özgür'e, Özgür kardeşimiz. Ona kalıyor. Bakalım sözünde duracak mı? Ondan da artık e, duracağını biliyorum. Bir de şu var. Arkadaş dövmeci. Seni dövmesin bak.
Evet evet döv, döver abi. Gelsin dövmelerimi tamamlasın benim.
Eksik dövmen mi var?
Evet sekiz seneden beri yaptırmadım.
Ben de tamamlayabilirim.
Nerede? Yeni yap.
Ne, ne ki o dövmenin? Deniz kızı mı?
Koyu balığı, koyu balığı da bir de papatyanın içi falan boyanacak.
Ne o? Balık mı? Niye yarım kaldı?
Paran mı yetmedi?
Çocuktuk da ya. Para mı?
<laughs>
Para bizde son iş ya abi. Para nedir ya elimiz?
Şey kahkaha efekti.
Ya vallahi kibirden Allah'a sığınırım da yani.
<laughs> Gerçi biz yaratmıyoruz da.
Ya utanma, varsa eksiğin varsa verelim, ayıp edin.
E, tamam çıkart ver abi.
<laughs> Hani demin para değildi.
Hiç hayır. Hayır. Paraya döndü.
Paranın gözünü seveyim, nasıl değiştiriyor insanı.
Eksik, eksiğimiz yok, verirsen alırım yani.
<laughs> İnsanı nasıl değiştiriyor bir anda var ya.
Hayır verirsen alırım.
Para en son dedi ya, sen
Ama
Ya diyorlar yani para adamı bozuyor.
parayı al.
Lan gelsin de bozsun lan beni bakayım. Hadi. Hadi.
He, verin diyor, vereyim de bozayım.
kaç parçaya bozacak bakayım? Bozuk para mı yapacak, dolar mı yapacak diye.
Aynen. Bir bakalım bozuyor mu ya? Ben diyorum beni bozmaz diyorum hadi.
Arkadaşlar bu arada Şükrü'nün kuşlarını bantladık attık buraya. Şu an bizim çatıda. İnşallah zıplamaz atlamazlar.
Yok be abi ya.
Bir de bu sigara
Sen içme diye diyorsun.
Evet.
Neydi, neydi o arkadaşın ismi?
Sen içme diye diyorum.
Tatto Matto Style Tatto.
Sana ne?
He.
altmış üç Style.
Para, para senin burada Ali.
Ee, Asi Style hesabı.
Kaç para aldın?
Ne işte?
<laughs> Rapçi vardı iki bin on ikide.
He.
Buradan mı aldın?
Ee,
Şu yabani mi? Yabani herhalde.
Yabani yabani.
<laughs> Arkan dönük nasıl anladın?
Tatto Style
Evcilleşti.
Ya he he.
arkadaş. Neydi neyse ismini işte bilmiyorum.
Hı. Özgür de, adı Özgür.
Ben sana şimdi sigara getireceğim.
Özgür.
Burada, burada satılıyor.
Ben de mahkum.
Özgür Hakim. <laughs>
Espri yapmaya başladı arkadaş.
Aynen.
Neyse sıkıntı yok da ee, ben sözümü tuttum.
Büyük kavgalardan büyük dostluklar başlar, biliyor musun?
Ben sözümü tuttum. Şimdi boş ver sen dostluğu mosluğu da
O aşk değil miydi ya?
Ya şimdi
abi.
Getiremez diyenlere
<laughs>
Bizim tek
söylüyorsun değil mi?
Netflix
dostumuz ailemiz. Ee, diyeceğim bu kadar. Ben sözümü tuttum.
tamam. Bekleyip göreceğiz.
Videom da var. Tamam mı?
Sıra Özgür'de.
Sıra arkadaş da İBAN'a da atacak. O videoda göstereceğim. Şükrü abi yirmi tane kuş.
Tamam, Şükrü Şükrü İBAN'la atar.
Tamam. yirmi tane
Tamam.
Şükrü'nün İBAN'la atar.
kuş alacak abi.
Tamam şimdi
Ama bir dakika.
Bir videoda...
gömme videosunda
Benim anlamadığım şey Özgür'le Al, Al, şey neydi?
Hı.
Alican.
Hı.
<laughs> neydi?
<laughs> Hayırdır abi?
<laughs>
Benim sözümü ismimizi unutuyorsun.
Oo!
Özgür dedim ya.
Ha, Özgür'ü hatırlıyorsun Ali Can.
Yüzünü vay.
Seni Özgür anladım. Bir an Özgür zannettim dedim. Ulan Özgür.
Özgür zaten ya
Özgür zaten.
Ya Alican'la Özgür burada iddiaya girdiler.
kafasına göre takılıyor.
Alican sözünü tuttu. Özgür de sö- muhtemelen sözünü tutacak. Peki burada her şeyi Şükrü'ye yarıyor abi.
Kazançlı Şükrü oluyor, evet.
Abi
Şükrü oluyor abi.
Bizim kazancımız ne olacak?
bu yetim yetim abi, bu yetim olduğu için.
Neresi yetim? Koskoca kardeşi var.
Boynunu bük. Boynunu bük.
Böktüm böktüm.
Çek çek şunu çek.
Abi adamın hayalini gerçekleştiriyoruz. Bizim hayallerimiz gerçek olmuyor, gerçek olmuyor.
Benim de bir hayalim var.
Söyle abi.
Antalya'da on beş gün tatil.
Abi ya ayıp ediyorsun ya bize.
Tamam mı? Söz mü?
Aha.
Tamam, Müslüman adam sözünde tutar.
Yapma be. Arada, arada sen de
<laughs>
Oo!
arada kendine pay çıkardın.
Ya sıkıntı yok.
Tamam şey yapalım.
Seneye gidelim Allah'ın izniyle.
yüz tane kuşu kaldıralım sonra indirelim.
Allah
İnşallah.
Mezatta satalım o parayla
yani öyle bir şeyin varsa götürürüm abi.
İnşallah.
Antalya'ya gidelim.
Hiç sıkıntı yok yani.
Kısmet.
Vallahi billahi bak.
<laughs> Nasıl?
Çok iyi.
Alican.
Ama yazın mı kışın mı yani?
Olur mu?
Sezon kapanınca ucuza
Yazın canım, ben kışın ne yapacağım? Kayağa mı gideceğim?
Alican.
zamanı diyorsun. Ona tarihini al.
Hani bir söz var ya abi. Denize gidelim mi Celal abi? Yok gitmeyeyim bu sıcakta mı? Yok. Haklısın, kışın gideriz.
Kışın gidiyoruz yani.
O da bu model işte abi.
<laughs> Alican şey yapalım mı?
Yok, o işin başka boyutunda.
Sen pazara da çıkıyorsun ya zaten.
Ben gitmiyorum artık abi.
Çıktığın zaman çıkarız o zaman. Ya da öne, öne ayak olursun. O da ayrı bir şey.
Edirne Kapı'ya gitmiyorum abi. Buradan takipçilerimize du- duyuruyorum.
Tamam Edirne Kapı değil. Nereye gidiyorsun?
İki telliye gideceğim artık.
Orada pazar mı var?
İki telli.
İki telli D Otel'in arkasında herkesi bekleriz abi.
Dev.
D Otel.
D.
E otel.
D Otel hemen.
Denizli'nin D'si.
De la de.
D Otel'in arkasında.
D otel.
Nerede?
De la.
Ben
Dedim la.
Gideceğin zaman söyle, ben sana konum atarım abi.
Tamam.
Konum at.
Büyük mü yer? Pazar günleri mi? Kaçta açılıyor?
Pazar günleri sabah altı e, her her pazar olduğu gibi yani.
Öğlen doğru gidiyor. Kapanıyor.
Öğlene doğru gidiyor.
İyi, onu da öğrenmiş olduk.
Zaten kuşçular sabah erken gider, erken gelir.
Sabah erken gidiyor evet. Yani ma makara mı gır gır arkadaşını dostunu görmeye yani.
Millet uyurken giderler.
Ha, pazara öyle gidiyoruz.
Aynen biz pazara öyle gidiyoruz yani abi.
Ben de akşamı bekliyorum
Yoksa kuş almaya ben
Ya bir pazarımız var zaten.
pazara giderken ucuzlasın diye.
Sabah gideceksin, alışverişini yapacaksın, alacaksın, vereceksin. Döneceksin, kuşları dizeceksin, izleyeceksin,
alışverişten ziyade
Şimdi şimdi Celal abi bu adam burada yüz tane kuş uçuracak mı?
zevkini yapacaksın.
Yani burada.
Burada derken burada niye uçursun? Orada uçuramaz abi.
Yani burada.
O sokak arasında yüz tane kuşu nasıl kaldıracak? yüz tane kaldırsa on tanesi on beş tanesi uçar şu an
otuz tane kaldırır.
otuz değil gelse ben sana şimdi otuz otuz beş tane kaldırayım.
uçanlar.
şimdi uçuruyor o kadar.
On tanesi araba altında kalıyor.
Ben sana şimdi...
Ha.
Hatta istiyorsan şunları ben
Bir
Her gün bir
toplayayım.
tanesi araba çarpmış ya.
tane şehit veriyor orada.
İstiyorsan kapanış yapmadan önce ben gideyim, kaldırayım buradan çek.
Günah ya abi ya.
Kapanışı mecbur yapacağım. Çok uzadı video.
He. Uzadı mı? O zaman sen kapanışı yap.
Başka videoda şey yaparız. Şimdi e, arkadaşlar kaçaklı, köçekli video oldu.
Köçek derken burada köçek kim?
E, Şükrü.
<laughs> Alican.
Herkes, herkes birbirini gösteriyor.
Ali.
Alican el kaldırdı lan.
Herkes birbirini gösteriyor.
Ben ben abi ben Kırşehir Çiçekli olduğum için ben
Ali de, Ali de burayı gösteriyor.
Aa güzeldi.
Kırşehirli olduğum
Bu, bu güzeldi.
Ali de burayı gösteriyor. O orayı gösteriyor.
ben Kırşehirli olduğum için bizim orada köçek çok abi.
O el kaldırdı. Tamam, bir iki figür gösterir misin Alican?
Orada da var.
Efendim?
Bu, ah.
İki figür gösterir misin?
Ben
Kö
Yok abi ya.
Kastamonu
Bu, bu güzeldi.
köçeklikle ilgili.
Yok be abicim.
Orada da var. Sinop'ta da var.
Köçek.
El kaldırdın.
He, Sinop,
Ben yap bizim oralılar
Ay.
Kırşehir.
Ha, tamam.
diyorum abi.
Ben kim köçek dedim, sen kaldırdın el.
Ne bir tane
Direkt. Helal. Ama helal.
Fark etmez abi ya. Ne olacak sanki?
Evet arkadaşlar, bu videoyu nasıl toparlayacağım bilmiyorum ama bir şekilde <laughs> uğraşacağım.
Ben hemen toparlayayım arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp like butonunu kırın.
Like diyorsun, dislike gösteriyorsun.
Ama yok like, like butonunu kırın şöyle.
<laughs>
Abi el,
Başma işaret parmağı ha.
Sağ alt köşeyi göstereceğim.
elim elim sakat sıkıntılı olduğu için.
Şuradan like'a basın.
Aşağıdan yok bakayım. Bu ya da burada ya burada. Şu
Yok sağda sağda.
Allah, like.
kartlarda sağda solda benim ismim çıkabilir. Ali Can Akçasu kanalına. Oradan beni ziyaret edebilirsiniz arkadaşlar.
Peki.
Ben de güzel kaçak videolarım var.
Evet, Alican Akçasu YouTube kanalı var arkadaşlar. Onun da reklamını yapmış olalım. Kendisi de e, güzel videolar çekiyor sanırım. Benim vaktim <laughs> olmadığı için pek izleyemiyorum.
Ben izliyorum, güzel.
İzliyor mu? Güzel mi? Önerir misin?
Çok beğeniyorum.
Ben daha izlemedim.
Öneririm. Yani ben bir de şimdi samimiyetliğimiz var, tanışmışlığımız var.
Bir, bir iki tane videonu izledim galiba ama abone miyim onu bilmiyorum.
Tanımadan önce, birebir görmeden önce de yorum yapıyordum.
İzliyordun yani.
Evet.
Bayılıyorum ya.
Bayılıyorsun.
O, o plaj terliğiyle o arsada Godzilla gibi <laughs> lop
Biz ayıltıyoruz. Biz zorla ayıltıyoruz.
Bu, bu plaj terliğim abi.
lop. Bana öyle geldi.
Biz,
Tamam değilmiş.
Ya abi bırak.
biz plajda kullanıyoruz.
Bir baktım öyle kaçağı gördüm mü?
De de. De de.
Bir ara o yabozu yakalama videosunda yırtıyordu ya.
Neyse şimdi birazdan bir şey videoda göstermeyeyim de göstereceğim.
Birader <laughs> aynı hesap.
O videoyu göstersin ama onu benim
Videodan sonra.
Çalılarda güzel.
yakaladığım o yaboz kuşu bir videosunu paylaşsın.
He, kuşu adamın yakaladığı kuşu aldın.
Öyle değilmiş.
Güzel dönüyormuş ama öyle diyor.
Vallahi güzel, çok güzel dönmeye, çok da akıllı kuş.
İyi.
Zaten kö- kötü olsa ben indirmezdim zaten.
Tabii sen indirdin.
Evet evet şey yılların kuş, kuşun gözüne bakar bakmaz.
Kaça.
Neyse arkadaşlar video çok uzun oldu.
Bayağı oldu.
Sizlerin hepinizi çok seviyoruz. Kalbi güzel herkese kalbinizden öpüyoruz. Allah'a emanet olun.
Herkese selamlar, saygılar. Hepinizi seviyoruz. Beğeni yapın, yorum yapın.
Sen de söyle. Kafa emme basma.
Ya herkes anladı zaten.
Hocam bu iyi yakaladı mı gerçekten?
Anladı zaten. Peki görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet.
Hoşça kalın.
Utku taklidi yapıyor.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.